gördün orada çok bulunur evliya Memleketin ofisa sen de biraz hocasın Bizim cami boş kaldı bize imam olasın Ofli dedi ben size uğramışım gidende Ben bir ofliyim ama hocalık yoktu bende Şöyle çok ısrar etti hocalık hususunda Zaten kurnazlık vardı Oflinin yapısında Ofli dedi millete sizi kırmayacağım Madem ısrar ettiniz hemen başlayacağım. Biraz orta şekerli geldi geçti günleri. Bütün bay burdi sardı oflinu filmleri. Oflinu filmleri, oflinu filmleri. Ki bir günde köyde birisi elde Cemaat ot ne halde ofli hocaya geldi Hoca olmayan ofli cenazeyi neylesin Dedi bay Allah rahmet eylesin Yarı buçuk sinirli çıktı verdi selayı Dedi kendi kendine geldik bulduk belayı Meftamızı götürün derenin kenarına Yalavuz cenazenin bakarım icabına Yalnız namaz olur mu? Şaşır bu işe. Herhalde bu hofli ne hoca da ne bir işe. Çaresuzluk içinde terk ettiler orayı. Cemaat birbirine ha bu işi sorayı. Ha bu işi sorayı. Ha bu işi sorayı. dedim eftan ya tabi yol bulayım yanımdaki dereye atıp da kurtulayım attı onu dereye bir kurnazlık düşündü bulundu düzlük en az yukarı taşındı köylü geldi oraya ne meftada ne bir şey herhalde bu ofli ne hocada ne bir şey Söylediler hocaya meftamuza ne oldu? Biz ayrıldıktan sonra ha burada ne oldu? Mefta ile aramda önemli olay geçti. Çok iyi adam idi, okudum onu uçtu. Bu nasıl diye sorup soruşturmayın. Aklını kesmeyse, kesmeyin, fazla karıştırmayın. Fazla karıştırmayın, fazla karıştırmayın. 20 dakika sonra bakın orada ne oldu? Aşağıki köylüler tabutla bile geldi. Dediler bu meftayı bulduk bizim derede. Bu işi anlamadık neler oldu burada? Hepsi sinirlendi saldı diler okluya. Hani bu üç kişiydi nerede geldi buraya? Onu bunu anlamam ben okudum o uçtum. Yukarıda ne ettiyse gitti aşağı düştü. Her gördüğün ofli hoca mı Olur olmaz şeylere hemşerim kanayısın. Bu sözüm yalan mı? Dur söyle hemşerim söyle. Başa gelen çekilir ofli'nin işi böyle. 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 Of,